Satılamayan sebze ve meyveler çoğunlukla çürüyüp çöpe gidiyor. Tonlarca israfın %20'lik kısmını da satabileceğinden fazla ürün alan manav ve marketler oluşturuyor. İşte bunun önüne geçmek için manav ve marketlere stok sınırı gündeme geldi. İzleyelim detayları.
Özellikle yeşillik falan çok fazla dökülüyor.
Diyorum bir kilo daha fazla alsam kârdır.
İki sandığı alıyorsa yarım sandığı çürütüyor, o da atıyor.
Manav ve marketin satabileceğinden fazla ürün alıp israf etmesinin önüne geçmek için artık satılan yaş sebze ve meyveye stok sınırı getirilecek.
Kota konulsa, dikkat edilse böyle olmaz yani.
Fazla alınmasına gerek yok, fazla ziyana da gerek yok.
Türkiye'de bir yılda çıkan 33 milyon ton çöpün 15 milyon tonu gıdalardan oluşuyor. Yani çöplerimizin yarısı israf edilen gıdalarla dolu. O israfın %20'si de manav ve marketlerde yaşanıyor. Satılmayan ürünler çöpe gidiyor. Bu nedenle Ticaret Bakanlığı da devreye girdi. Yaş sebze ve meyvelerde oluşan %20'lik frenin önüne geçmek için de satış kotası gündemde.
Az alınsın. Ona göre mala yazık olmasın, köydeki hani tüccara da yazık olmasın.
Böylelikle önce ellerindeki malın tüketilmesi sağlanacak. Yapılacak düzenlemeyle birlikte manavlarda, marketlerde soğutucu olup olmadığına da bakılacak. Şayet soğutucusu varsa o manavın ya da marketin daha fazla ürün almasına izin verilecek. Ancak soğutucusu olmayan işletmelere daha az ürün satılacak.
Bu işi yapıyorsanız illaki buzhaneniz olması gerekiyor.
Marketçi alıyor şimdi. Fazla fazla alıyor. Koyuyor buzhaneye. Bu sefer çıkartıyor. Mal bozuluyor ablam. Eziliyor. Tadı kaçıyor.